İmdat, yardım edin imdat. Oyamaz peşimde anneciğim. Abi ablalar yardım edin. Oyamaz. Daha fazla kaçamayacağım. Oyamaz. Çabuk, korkunç Enderman'in yavaşlaması için herkes videoyu beğensin. Yoruma da yavaşla yazın. Hadi hadi çabuk acele edin. Beğen beğen beğen, yavaşla yaz çabuk çabuk. Hadi işe yarıyor. İşe yarıyor. Bu bize biraz zaman kazandı. İşte bu. Zaman kazandık. Hemen buradan uzaklaşmayayım. Polis kaya koyuna. Kerem komiser bugün nöbetçi olmayı. Hemen ondan yardım istemeyeyim. Tamamdır. Heh, bu çok korkunçtu. Ne yapacağım bilmiyorum. Heh. Ay, ay, bunlar da ne? Polis abi. Polis abi iyi misin polis abi? Ses vermiyor. İskelet oyduğu için olabilir. Anneciğim Kerem komiser neredesin? Görmüyor musun burada nereye oymuş? Polisten iskelete dönüşmüş Kerem komiser. Hı? Hayır. Bu Kerem komiser oyamaz. Ama ama bu şapka Kerem komiserin. <laughs> Hayır. Ben şimdi ne yapacağım? Kimden yardım isteyeceğim? Ne olacak? Abi ablalar, Kerem komiser sizde ölmüş. Buraya kadarmış. Buradan hemen kaçmayayım. Hayır, bu da ne böyle anneciğim? Anneciğim çok dikkatli olmayayım. Yavaş yavaş şöyle giyeyim. Şuna bakar mısınız orada? Bu çok korkunç, ayağı orayı izliyor. Bir an önce babamın dükkanına gitmeliyim hemen. Burada yok değil mi? Evet, burada da yok. Tamam, güvendeyim. Sorun yok, güvendeyim. Bak burada da yok. Hiç kimse yok. Güvendeyim, güvendeyim, güvendeyim. Babacığım ben geldim. İşte buradasın. Güvendeyim, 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 güvendeyim. Ha? Artık güvende değilim. Baba ne diyorsun? Sakin ol lütfen. Peşimde korkunç Enderman var. Kerem komiser iskelet oymuş. Polis koyukayı tamamen yok koymuş. Artık güvende değilim. Artık güvende değilim. Babacığım ne diyorsun? Kafayı mı yedin sen? Babacığım sakin ol tamam mı? Enderman seni de korkutmuş. Hiçbir şey olmayacak tamam mı? Sakin ol lütfen. Bak Enderman buraya gelene kadar biz ondan kurtulmuşuz ha? Baba. Baba nereye gidiyorsun? Artık güvende değilim. Babacığım, babacığım lütfen sakin ol. Nereye gidiyorsun baba? Hayır olamaz. Baba kendine gel lütfen. Artık güvende değilim. Hayır bu da ne böyle? Lütfen ne yapıyorsun? Ha, oyamaz. Hepsi senindir. Hayır baba sen ne yaptın? Anneciğim oyamaz anne. Ben babamı kontrol ediyor anneciğim. Sana iyi hizmet ettim öyle değil mi? Ödülümü alacak mıyım? Ödülümü istiyorum.
Hayır oyamaz. Babamı yedim. Neyi bu neyi psikopat. <laughs> Oyamaz. Oyamaz, hemen zengin amcalara gitmeyeyim. <laughs> Oyamaz. Babamı yedi, babamı yedi. <laughs> Oyamaz. Zengin amca evde misiniz zengin amca? Ha, televizyon mu izliyorsunuz? Hayır burada da yoklar. Nerede bunlar? Gecenin bu saati uyuyorlardı hey haydi. Yukarıdaki kata bir bakayım en iyisi. Ha? O da ne? Bu zengin amcanın tacı galiba. Evet. Şuna ben bir bakayım. Zengin amca tacını burada unutmuşsun. Zengin amca neredesin bakayım? Hı? Hayır. Oyamaz. Anne. Zengin amca ne oldu sana? <laughs> Hayır bu gerçek oyamaz.
Efekan.
He, zengin amca neredesin? Evet biliyorum. Gerçek değil değil mi bu?
Buradayım Efekan. Evet, tam karşındayım.
Yok yok. Hayır bu konuşuyor oyamaz. Ben kafayı mı yiyorum?
Ondan kaçamazsın Efekan. Kaçamayacaksın. Seni bulacak ve midesine indirecek. Kaçamayacaksın.
Hayır zengin amca ne diyorsun? Senin benim tarafımda oyman gerekiyor.
Üzgünüm. Ben onun tarafındayım.
Senin her yerini yemiş, sen konuşamazsın tamam mı? Bunların hiçbiri gerçek değil, gerçek değil. Hayır.
Boşuna kaçma Efekan. Teslim ol.
Asya teslim oymam Asya. Anneciğim yardım edin, hemen üst kata çıkmayayım oyamaz. Yüzgey abi, Bay bir yenge burada mısınız? Neye kayboldunuz neye? Hayır, oyamaz anneciğim. Hayır yoksa bu, bu Bay bir yenge mi? Anneciğim bu şeye neye uyuyor böyle anneciğim? Hı? Hayır bu Yüzgey abi. <laughs> Yüzgey abi. Ne oldu sana Yüzgey abi, ne oldu? <laughs> Oyamaz. Hemen buradan atlamayayım. Hop şöyle şunu kıyayım, hop şunu da şöyle kıyayım. Tamam ben gidiyorum. Of ayağımı hemen fakir dedemlere gitmeyeyim.
Efekan, Efekan, Efekan,
F F Sesime gel güzel, gel güzel.
Sesime gel, güzel, gel.
Fakir dede, fakir dede. Oyamaz. Neredesin? Sesini duyuyorum. Fakir dede. Oyamaz, bu fotoğraflara ne oymuş? Her yer simsiyah. Of, burada da bir şeyler dönüyor. Fakir dede üst katta mısın? Neye uyuyor? O da ne? Bu ne yan böyle? Oyamaz ama bu. Ah, hayır bu. Fakir dedemin koyu bu. <laughs> Hayır oyamaz, ne yapacağım şimdi?
Kan izleyi buraya doğru gidiyor. Yoksa korkunç Enderman ona da mı bir şey yaptı? Ha, kan izleyi böyle gidiyor. O da ne? Bu da bir şey daha var. Hayır, bu da bir bacak. Fakir dedemin bacağı. <laughs> Fakir dede. Seni kaybedemem fakir dede. Lütfen beni bırakma. Ne oluyor? İçeriden gülme sesleri geliyor. Fakir dede sen misin? Oyamaz, bu gülme sesleri de ne böyle? Fakir dede. Ne oluyor burada ya? Fakir. Fakir dede.
Efekan, canım torunum, demek geldin.
Evet fakir dede, geldim. Merak etme. Kurtaracağım seni, tamam mı? Eskisinden daha iyi olacaksın.
Efekan, teslim olman gerekiyor güzel torunum benim, teslim olman gerekiyor.
Ne diyorsun fakir dede? Enderman'le savaşmayız. Minecraft Fatih ailesiyle beraber onunla savaşıp onu yenmeyiz. Bunu biliyorsun.
Hayır, ona teslim olmalısın.
Fakir dede, beni kızdırıyorsun. Ne diyorsun? Asla teslim olmam, tamam mı?
Teslim ol dedim sana. Bir daha söylemeyeceğim Efekan.
Bir daha Ne? Hayır, kafası yüz seksen derece döndü. Anneciğim, o dişlerden öyle, o gözlerden ne?
Teslim ol dedim sana.
Hayır, olmayacağım. Asla olmam anneciğim bunlar. <laughs> Ne abi ablalar, ben kafayı yiyorum. Hemen buradan uzaklaşmayayım. Çatıya çıkayım en iyisi. Anneciğim oyamaz, çok da istiyorum. Belki de fakir dedem haklıdır. Teslim olmalıyım. Şehirdeki herkesi kaybettim abi ablalar. Buraya kadarmış. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşçakalın. <laughs> Anneciğim oyamaz, tırsıyorum. Anne! Hayır! Ha, ha, oyamaz. Ne oluyor? Ha, rüya mıydı hepsi? Anneciğim, anneciğim ne oluyor? Babacığım, anne oyamaz. Ne oluyor? Neredesiniz? Rüya mıydı? Ba- baba, ay abi, ay abi iyi misiniz? Hepiniz iyi misiniz? Ha, uykucu sakin ol biraz ya. Bak kahvaltı yapıyoruz, gel otur. Evet Efekan, iyi misin bakalım sen? Hayır, hiç iyi değilim, kabus gördüm. Baba senin endeyi ben yiyordu. <laughs> Oyamaz, fakir dedemin koyu bacağı yoktu anneciğim. Ya Efekan ne diyorsun, film izlerken koltukta uyuyakalmışsın. Biz de üstünü örttük. Yani yani hepsi rüyaydı öyle değil mi? Başka bir şey değildi. Fakir dedem, fakir dedem nerede?
Ya Kerem komiser? Ya bilmiyorum. İşe gitmişlerdir herhalde. Evet Efekan, biraz sakin ol. Sakin falan oyamam. Fakir dedemi görmem lazım. Fakir dedem ha, oyamaz buradasınız.
Efekan, ben de tam zile basacaktım.
Evet, kahvaltıya size gelelim dedik. Oyamaz, iyi yapmışsınız. <laughs> Çok duygulandım, çok özür. Kerem komiser değil mi bu? Kerem komiser.
Hepinize günaydın.
Oyamaz, her şey rüyaymış.
Ne diyorsun oğlum, ne rüyası?
Efekan sen iyi misin? İyiyim, iyiyim, sizi çok seviyorum. Hadi içeri girin. Yıfkı, Yıfkı buradasın, Yıfkıcım benim. Yaşasın be, her şey rüyaymış her şey. Abi ablalay, her şey bir rüyadan ibaretmiş. Çok ama çok korktum. Rüyamda bir oysa benim yanımda duyduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Umarım çok fazla korkmamışsınızdır. Ne de oysa rüyaymış. Videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın güle güle Minecraft Fatih ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.